Evet, merhabalar. Bugün de Lexus modellerine bir bakış atacağız. İlk konuğum N X üç yüz elli H modeli Lexus. Bilmeyenler için şöyle bir hatırlatalım. Toyota'nın lüks markası, lüks marka olarak oluşturduğu bir marka grubu Lexus böylelikle ülkemize de giriş yapmış oldu. İzmir'deki showroom'unda araçlara kısa bir bakış attık. Aslında pek çok seçeneğe sahip, plug-in hibrit ya da hibrit seçeneklere sahip bir ürün. İç mekan detayları, dış tasarımda her noktada kaliteyi görüyorsunuz. Her noktadaki her detay yüksek kalitenin karşılığını ve yüksek fiyatın karşılığını verecek gibi gözüküyor. Fiyat etiketinde üç yüz elli H serisine baktığımızda fiyatların kampanyalı olarak Business Plus ve Executive'de üç milyon dokuz yüz altmış bin lira ve dört milyon yüz altmış bin lira seviyesine düşürüldüğünü görüyoruz. Burada özellikle yedi yüz bin liraya yakın bir indirim olduğunun altını çizmem lazım. Tanıtıma özel fiyatlarla karşımıza çıkıyor. Plug-in hibrit seviyesine geldiğimizde ise dört yüz elli H donanımını görüyoruz. Burada etiket biraz daha yukarı çıkıyor. iki nokta beş litrelik motor E C V T şanzımanla beraber altı milyon yüz yetmiş yedi bin liraya kadar fiyatın tırmandığını görüyoruz. Lexus modelleri oldukça özel modeller, tarzlarıyla, tasarımıyla ön plana çıkan modeller. Siz hiçbir Lexus modeli inceleme şansına sahip oldunuz mu? Özellikle iki bin yirmi dört yılı içerisinde uygun fiyatlı L B X gibi seçenekler de ülkemizde satışa çıkmış olacak. Pek çok seçenek var. Bunlardan birkaç tanesine bakış atmış olduk. Bunları size böyle parça parça fiyat etiketleriyle beraber kısaca bilgiyi vermiş olacağım. Yüksek motor hacmiyle beraber özellikle teknolojisiyle, sağlamlığıyla ön plana çıkan lüks bir ürün Lexus marka grubu. Bu anlamda özellikle rekabette premium markalarla rekabette olduğunun da altını çizmek lazım. N X modelini tasarımsal olarak nasıl buldunuz? Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.